Herkese merhabalar arkadaşlar. Dilek'in Çantası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yıldız motifli telefon çantası yapımını göstereceğim sizlere. Kağıt iple de yapabilirsiniz. Makrome pamuk iple de yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Yıldızlardan oluşuyor. Toplamda 9 sıra ve sapı da bu şekilde. Eni 16 santim, boyu ise 20 santim uzunluğunda. Telefon ve cüzdanınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz boyutlarda. Telefonumuzu örmek için gerekli malzemeler: kağıt ip yaklaşık 100 gram büyüklüğünde, 100-150 gram ve 3,5 milimetrelik tığ gerekiyor. Bu şekilde kapağını kapatmak istiyorsanız eğer hazır mıknatıslar satılıyor tuhafiyelerde, ip satılan yerlerden alabilirsiniz bunu da yine. Yapımı için 24 zincirle başlıyoruz. Önce taban kısmını öreceğiz. Tam 24 zincir artı bir zincir çekeceğiz dönüş için. Zincirimizle başlıyoruz. Zincir yapım videosunu daha önce yüklemiştim. Oradan zincir çekmeyi öğrenmek isteyenler bakabilirler. Açıklamalar kısmına not olarak yazacağım bunları. 24 zincirimi çektim. Bir tane daha çekiyorum ve içine geri dönerek tığımla sıkı iğneler yapıyorum zincirlerin iç kısımlarına. Sıramızın sonuna kadar bütün zincirlerin içine birer tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde ise aynı zincirin içine 4 tane sık iğne yapacağız. O kısmı da göstereceğim. Çantamızın daha büyük olmasını istiyorsak 24 yerine 48, 50, 52 şeklinde çift katlardan oluşan zincirlerle çantanın ebatını büyütebilirsiniz. Her bir içine sık iğne yapıp geliyorum hemen. Son zincirdeyim. Aynı deliğin içine 4 tane sık iğne yapıyorum. Bu kısımda dönüşü sağlamak amaçlı. Şu şekilde 4 tane yapıyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Tam karşılarına gelecek şekilde yine sık iğneler yapıyoruz ve bu küçük ipi de, başlangıç ipini de ipin için ipi saklıyoruz bu şekilde. Gizliyoruz buraya. Yine sıra sonuna kadar sık iğneler yapıyoruz her birinin karşısına.
Evet, şu şekilde yakından görünüşü. Her birinin karşısına sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna geldik. Aynı noktaya yine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. 2, 3 ve 4 tane sık iğne yaparak bu sırayı bitiriyoruz. Birleşim yeri bu şekilde arkadaşlar. Buraya da ilmek kaydırma yapıyoruz şu şekilde. Ve birleştiriyoruz. Üst sıraya çıkmak için bir zincir çektik. Ve hemen aynı noktaya dibine batıyoruz. Yine sık iğnelerle bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Buraya ilmek belirleyici takabilirsiniz veya küçük bir ip parçası. Bu tarafa burayı örerek bu şekilde dönerek geliyoruz aynı noktaya kadar. Artırma ve eksiltme yapmayacağız. Hepsinin içine sık iğnelerle dolduruyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ve sıramızın, çantamızın tabanı oluşmuş olacak. İkinci sıramın sonuna geldim. Burada birleştirme yaparken şöyle yapacağız. Sonuncu sık iğnemi yaptım. Bu kısım buraya batmıyoruz. Çünkü bir zincir çekmiştik. Bir zincirde olduğu için bu batılmıyor buraya. Şuraya batıyoruz ve ilmeğimizi bu şekilde kaydırarak birleşimini yapıyoruz. Çantamızın tabanı oluştu. İçeriye doğru katlayarak şekil veriyoruz elimizle. Bir zincir çekip yıldız motifini koyacağız arkadaşlar. 3 zincir çekerek 3 zincirimizi çekiyoruz ve yıldız motiflerini oluşturmaya başlıyoruz hemen. Zincirlerimi çektim. Şimdi burada çektiğim zincirlerin içine birer tane batarak zincir şu şekilde tığımda topluyorum bunları. 1, 2, 3 oluştu. Şuraya batıyorum hemen dip kısmına. 4, 5 ve 6. 6 ilmek oluştu. Hepsini birlikte çekiyorum. Ve üzerine bir tane zincir koyuyorum. Bakın. Şimdi ikinciyi de yapalım. Ortasına battım. Hemen ilmekleri toparlıyorum. Burada ilmeği şu şekilde batmıyoruz. Bu şekilde batmayacaksınız. Sadece arkadakine batıyorsunuz. Arkadaki tek kanadı alıyoruz. Şu şekilde.
3 tane oldu. Şimdi hemen buraya dibine batıyorum. 4 ve sırayla gelen yerlere batıyorum. 5, 6 tane oluştu. Her seferinde 6 tane oluşup oluşmadığını kontrol edin. Tığımızı toparladıktan sonra bir zincir çekiyorum. Elimizle düzeltebilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Ortaya battım. Arkadakine batıyorum hemen. 3. Dibindekine batıyorum. 4 5 ve 6. 6 tane battım. Hepsini toparladım. Üzerlerine bir zincir çektim. Şimdi aynı yöntemi sıra sonuna kadar uyguluyoruz. Bakın şimdi şu kısımları oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yapacağız ve birleşim noktasını tekrar göstereceğim. Sıramızın sonuna geldik. Buraya da yine iki tane yalancı sık iğne yaparak içini dolduruyoruz. Ve birleşim noktası şu şekilde oluyor. Tığımıza ilmek almadık. Batarak ilmeğimizi içinden geçiriyoruz. Ve birleştirdik. Yalancı sık iğneyle, pardon, ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Üzerine 3 zincir çekiyoruz. 3 tane zincirimizi çektik. Şimdi nasıl göründüğüne bakalım. Şu şekilde ortalarına batarak ikişer tane yalancı sık iğne yaptık. Bu kısımları oluşturduk ve bir tane bu şekilde yıldız motifimiz oluştu. İki sıra örerek bu şekilde motiflerimizi oluşturuyoruz. Bundan sonra çantamızı bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi 3 tane zincirimi çektim. İçlerine batıyorum. 1 2. Tığımda 3 tane ilmek oluştu. Şimdi örgümü yine elimin içinde çeviriyorum. Ön yüzü bana bakacak örgünün. 3 tane battıktan sonra dördüncüyü burada dibine batıyoruz hemen. Tekrar göstereyim. Şu dip kısma batıyoruz. 4 5 ve 6. 6 tane oluyor. Tığımızı toparlayıp bir tane zincir çekiyoruz. Yine motiflerimiz oluşmaya başlayacak. Bir tane daha yapalım. Ortasına battım. 1. Burada arkasına batıyorduk şurayı.
Elimde 3 tane oluştu. Dibine batıyorum. 4, 5 ve 6. 6. Arkadaşlar burada bir de şurada bir çizgi oluşacak. Batarken şu şekilde göstereyim. Şuradaki başakların içine batıyorum. Burada bir tanesi şurada gözüküyor şu şekilde. 2, 4, 6 tane oldu. Hepsini birlikte çekip bir zincirle toparlıyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Deliğe batıyoruz. 1. Arkasındakine alıyorum sadece. 3. Dibine hemen battım. 4, 5 ve 6. 6. Yine toparladım ve bir zincir çektim. Bakın burası birer sıra şeklinde gözüküyor. Yani o çizgilerin, şu çizgilerin oluşmasını sağlıyoruz. Bir tane daha yapayım. Ortasına battım. Buradan arkasına batıyorum. Dibine batıyorum. Tığımda 4 oldu. Arkadaki iki taneyi hemen şu şekilde aldım. 5 ve 6 tane oldu. Zinciri şöyle topladım ve bir tane zincir çektim. Yine burayı da sıra sonuna kadar yapıp şurada birleşim yapacağız. Hepsini birlikte çekeceğiz. İlmek kaydırma yaparak çekeceğiz hepsini. Sıramızın sonunda buluşalım arkadaşlar. Birleşim noktasındayız. Burayı yaptıktan sonra kapatmıyorduk. Şurada birleşim yapıyorduk arkadaşlar. Bu şekilde batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz bu şekilde. Köşeler bu şekilde gözüküyor. Üzerine iki zincir çekiyoruz. Ve örgünün iç yüzünü çevirdik. Tığımı aldık bir ilmek. İçine iki tane yalancı sık iğne yapıyorum. Zincir çekmeden diğerlerin içine de orta noktalarına ikişer tane yalancı sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz.
Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Yine önden görünüşüne bakalım. Şimdi aynı yöntemleri kullanarak toplam 9 sıra örüyoruz. Şimdi kapak kısmının yapılışını göstermek istiyorum. Kapak kısmını da aynı şekilde buraya 3 zincir çekiyoruz ve içine 3 tane 3 sıra şu şekilde 3 sıra da yukarıya doğru aynı yöntemi kullanarak örüyoruz. Tam ortasına getireceksiniz bu kısmı. Şu şekilde. Bu çıt çıtlar hazır satılıyor. Bunları da takabilirsiniz. Buraya çok kolay bir şekilde zaten hemen monte edip arkasını kapatıyoruz. Kapak kısmının yapılışı bu şekilde. Şimdi sap kısmının yapılışını göstermek istiyorum. Sap yapılışını, yani kordon yapılışını da başka bir videoda çektim aslında. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Burada da yine göstermek istiyorum. Çok kolay bir yöntem zaten. 3 boyutlu çanta sapı diye geçiyor. İpimizi 2 kat yapmamız gerekiyor. 3 kat da yapabilirsiniz kalın olmasını istiyorsanız. Dikiş için siz pay bırakın 15-20 santim kadar. Pay bıraktıktan sonra şu şekilde birleştirdik. Bunu saymıyoruz. Üzerine 2 tane gevşek bir şekilde zincir çekiyoruz. 1 ve 2. 2 tane gevşek zincir çektikten sonra burayı uzatalım yine. Şu şekilde gevşek bırakın. İçinden batın ve tığınızı arkadan şöyle arkadan ipi alarak çekin. Bu bir. Ve yine burayı uzatarak içinden geçirdik. Tığımı arkadan dolayarak şu şekilde istediğim uzunlukta yapabilirsiniz. Ben çapraz kullanmak istiyorum çantayı. O yüzden 1,20 120 santim uzunluğunda. Bu şekilde yapın. Elinizle düzeltebilirsiniz.
Görünüşü şu şekilde şık duruyor. Bunu da yine bitirirken dikiş payı bırakmayı unutmayın. Buradan dikiş payı bıraktıktan sonra çantamıza monte etmek için de şöyle buradaki kısma batıyorsunuz. İpi bu şekilde geçirip arkadan ince bir tığla veya iğneyle, yün iğnesiyle bu orta kısmı dikiyorsunuz. Ve çantamız tamamlanmış oluyor. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun abone değilseniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.